Selamlar hanımlar, ben geldim. Bu sefer cici bici bir örnek paylaşacağım sizinle, kalpli bir oya. Kanalıma abone olmak için aşağıdaki kırmızı abone ol yazısına tıklayın. Yanında zil çıkacak, ona da tıklarsanız videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Ee, çiçeklerimizin yaprakları var şöyle şu şekilde basamak şeklinde yapacağız. Hemen yapımını başlayalım. Şöyle büyük bir göz yaptım ben. Bunun içinden başlıyorum. Buraya iki tane e, iki tane pırpır yapacağım. İki pırpırla başlayacağım şöyle. Bu bu kadar büyük olmayacak tabi. Fazla büyük tutmuşum şöyle. E tabi siz kendi elinize göre ayarlayacaksınız bunları hep. Şöyle şu birinci pırpırım. Şu ikinci pırpırım. Tabi her zamanki gibi önemli olan bunları aynı hizada tutmak. İkinci pırpırımı yaptım şöyle. Şimdi şu ikinci pırpırın
Anne tospikleri bir sürü yapar mısın?
tam kızım. Şu ikinci pırpırın üstüne çık düğüm atıyorum. Şöyle. Ve bunun içine de iki tane pırpır yapıyorum.
Şimdi çıkartayım mı bu hamurları?
Çıkart kızım. Şu birim. Şu da ikinci pırpırım. Üç kat çiçeğimiz. Yine ikinci pırpırın tepesine bir düğüm atıp bu sonuncu katımız olduğu için şurasını yapıyoruz.
Yoğurayım mı?
Müsaade eder misin kızım? Şuraya yapıyoruz. Üç tane pırpır yapacağız bu sefer buraya.
Nam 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 nam.
Üç tane pırpırımız bitti. Buradan aşağı iniyoruz. Yalnız böyle ipimizi direkt şöyle gerdirerek değil de ipimizi biraz açıyla bırakarak, biraz bol bırakarak iniyoruz. O da bize bir pırpır görüntüsü verecek. Şöyle. Bakın gayet bol bıraktım ki pırpır görüntüsü elde edelim. Daha da aşağı iniyorum. Alta indim. Yine şöyle ipimi düzelterek düğümümü attım. Böylece ilk yaprağımız bitmiş oldu. Şimdi çiçeğimizi yaptığımız şu orta kısmı göstereceğim.
Bir tane pırpır yapıp şöyle bunun tepesine bir tane pırpır yapıyorum minicik.
Minicik mi? Bizim için mi minicik yapıyorsun?
Evet. Şöyle ve aşağı iniyorum.
Kızım da oyun oynuyor desene.
Kızım da oyun oynuyor.
Büşra bir sırada uyuyor desene.
Büşra Betül de uyuyor.
İkimiz birlikte tekizde.
Şöyle aşağı indim, düğümümü attım. Ve bu yaprağın aynısını buraya tekrar yapacağım. Hiçbir değişiklik yok. Uzun uzadıya aynı şeyi anlatmayayım. Ben hızlıca yapayım bunu.
Yarım.
Şimdi şu kirpiklerimizi yapacağız.
Tak. Tak.
Yapraklarımız bitti.
Tik. Tak.
Şu ortada çiçeğimizi yapacağımız kısmı söylemiştim size.
Tik. Tak. Tak. Tak.
Oraya üç tane kirpik yapacağız.
Tak. Tak. Tik tak. Tik tak. Tak. Tak.
Şöyle ipimi tutturuyorum.
Bir, iki, üç.
Buraya üç adet kirpik yapıyorum. Şöyle. İkinci kirpik. Üçüncü ve son kirpiğimi yapıyorum hemen. Orta kısmımız bu kadar hanımlar. Üç tane kirpikten ibaret.
Orta kısmı.
Böyle ipimi burada keseyim hemen.
Orta kısmı.
<clears throat> Sıra kalbi yapmaya geldi. Bu kalbi e, tek kat ipin üstüne de yapabilirsiniz. Tek kat ipin üstüne yaparsanız görüntüsü böyle olacak. Çift kat ipin üstüne de yapabilirsiniz. O daha tok, daha kalın duracak. Şunları ben tek kat üzerinden yaptım hızlıca. Şimdi size çift kat üzerinden göstereceğim. Tek kat üzerinden yapmak için buradan başlıyorsunuz. Buradan ortaya ve başa gelip sık iğneye dönüyorsunuz. Şimdi ben çift kat yapabilmek için baştan yapacağım. Çift katı da görmüş olun, tek katı da görmüş olun diye. Şimdi şuradan ipimi tutturuyorum. Bu atacağım köprünün e, uzunluğunu kendinize göre ayarlarsınız. Kendi zevkinize göre ayarlarsınız. Ben tam kalp formunda görünsün diye genişçe yaptım. Siz daha minik de yapabilirsiniz. Şundan daha büyük de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Sizin gözünüz nasıl güzel görüyorsa. Şimdi buraya ilk düğümümü attım. Ortaya geliyorum. Ortadaki kirpiğin üzerine geliyorum şöyle. Buraya ipimi tutturuyorum. Şöyle bir yandan da parmağımla ipi tutup ayarlıyorum boşluğunu. Bakın kalbin bir yarısı.
Kal kalbi nerede anne?
Şöyle ve sona geliyorum.
Kalbisi nerede anne? Kalbisi orada mı? Anne kalbisi nerede? Gidi. Hop.
Şöyle eşit şekilde ayarladım.
Kalbisi. Vişabet.
Ve sona düğümümü attım.
Vişabet.
Şöyle. Şimdi geri döneceğim tekrar. Aynı parmağımı diğer ipin üstüne getirip tutup aynı uzunluğu koruyup şöyle yine ortaya düğümlüyorum ipimi.
Çok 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 teşekkür ediyorum. Arkadaşım.
Şöyle bakın, aynı hizayı koruyorum. Şöyle. Baktım. Geniş oldu, düzeltiyorum. Baktım tam oldu. İpimi sıkılaştırdım. Ve başa geri dönüyorum. Şöyle ipimi koruyorum. Genişliğini parmağımla hiza alıyorum. Şöyle. Bakın böylece başa dönmüş oldum. Çift kat ipim oldu. Şimdi bunun üstüne sık iğnemi döneceğim. Şimdi çift kat olunca bu daha tok, daha kalın olacak. Benim önce yaptığım tek kat üzerinden de.
Bak. Ta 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 ta.
O daha ince duruyordu. Şöyle sıkı sıkı düğüm atıyorum üzerine sürekli. İstediğim e, genişliğe ulaşana kadar, yani istediğim yeri doldurana kadar. Şöyle başa kadar böyle kaç düğüm alırsa sıkı sıkı dolduruyorum. Şöyle bakın, ilk yarımı doldurdum. Şuradan ikinci yarıma geçiyorum. Şöyle yine aynı şekilde ilk yarım gibi ikinci yarımı da şöyle sık iğne ile dolduruyorum. Bu şekilde dibe kadar ineceğim. Şöyle ikinci düğümümü de yaptım. Dibe indim, düğümümü attım. Şey, ikinci kısmımı da doldurdum. İpimi şuradan kesiyorum. Örneğimiz bu şekilde.
Kesme anne, sakın kesme.
Şöyle parmak ütüsü yapalım hemen.
Bu şekilde hanımlar. Mutfak havlunuza çok yakışır. Yazmaları da güzel gider oya. Şunu tabi evirip çevirip yapabiliyorsunuz. Şunu alıp altına başka şeyler yapıp değişik değişik hallere sokabilirsiniz örneğimizi.
Ta ti ti ta ti ta ti e da di di do di na da da di da di da di na da di na di na.
Bu haliyle kalpli mutfak havluları için idealdir. Çok hoş. Ee, çok basit. Basit olduğu kadar da uğraştırıcı bir örnek. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım size.
Kızım da oyun oynayalım da.
İzlediğiniz, takip ettiğiniz için teşekkür ederim.
Kızım da oyun.
Kolay gelsin hanımlar.
Anne, kızım da oyun oynayacağız sakın.